Ah, beyaz plastik bahçe sandalyesi. Temizliyor mu, boyuyor mu? Aa, çok iyi bir şey ya. Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber rahatlatıcı pazar günü yapıyoruz. Ve benim uzun zamandır istediğim, aranızdan birçok kişinin de benden istediği bir video ile beraberiz. Rahatlatıcı temizlik videoları. O ne öyle, çamur mu? Değil, kum. <gasps> Favori, favori, favori. Kesinlikle ve kesinlikle favori. Nasıl güzel temizliyor. Nasıl güzel temizliyor. Ay. Şu vakuma çekilenlere bayılıyorum. Bu yıkadığı şey ne? Böyle uzuncanı bir oturma şeysine benziyor. Oturma koltuğuna, kanepesine benziyor sanki. Sanki sanki. Oo, araba şeyi, paspası. Ya inanmıyorum. Nasıl temizledin sen onu öyle? Tazikli suyla böyle fış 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 fış. Bir kere daha yapıyor aynı işlemi. Bence bir kere daha yap. Yalnız arkadaşlar çok tuhaf bir olay var yani böyle. Irony diyeyim, ironi diyeyim ya da artık ironi mi, ironi mi nasıl denmesi gerekiyor bilmiyorum. Neyse, tuhaf olan şey de arkadaşlar, bu tarz videoları izlemeyi çok seviyorum. Bayılıyorum, bitiyorum. Böyle ruhumu aydınlatıyor. Böyle beni kafa cana farklı bir boyuta getiriyor. Ancak ve ancak temizlik yapmaktan hiç ama hiç hoşlanmıyorum. <gasps> Tazikli suyla. Aa, çok iyi bir şey ya.
Temizliyor mu, boyuyor mu? Şaka yapıyorsun. İnanmıyorum. Ya işte bu tazikli su diyoruz. Ben çok seviyorum biliyorsunuz bu tazikli suyla yıkama videolarını falan ama elinizi koysanız keser biliyorsunuz değil mi? Elini koysan mesela elinden şey yapsa, kolundan şey yapsa kopar gider. Ay çok kötü oldu. Tuhaf oldum. Hayır, aklımdaydı zaten. İlk tazikli su videosunu izlediğimizden beri aklımda aslında ve sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Ama böyle bir video çıktı. Böyle bir video çıkınca hani sizinle paylaşmak bir kenarda dursun. Hani söylemek bir kenarda dursun. Böyle görmek yani insanın aklına böyle bir sürü şey getiriyor. Aman öf, paranoyaklaşma. Rahatlatıcı pazardayız. Rahatlamaya devam. Woo! Resmen boyuyor gibi ya. Resmen boyuyor gibi. Çok ilginç. O araba ne arabası öyle? Bunlar ama böyle e, yani ev tipi değil. Makinalar, ev tipi makinalar değil bunlar. Yani böyle süper pahalı olan şey makinaları. Ya kedinin tipe bak. O kadar da tüy bırakmaz şimdi kimse yani. Hani tamam video yapıyorsunuz, temizlik videosu yapıyorsunuz da bu kadar da abartmayın bence ha. Aa. Gerçi o ittirdiğinin ne olduğunu... Kum mu? Ay bunlar da çok güzel ya. Bunların bir de böyle büyükleri var ya, böyle kocaman kocaman olanları.
Ay kaç kilometre ağacınız var sizin öyle ya? Çektiğinin ne olduğunu merak ettim açıkçası. Una benziyor. Ekmek kırıntısına benziyor. Yine bu da çekiyor. Hmm. Bunlar ne olabilir biliyor musunuz? Hani böyle tahta kesildiği zaman böyle kalan e, bu tarz şeyler oluyor ya böyle küçük küçük. Aynı bu gördüğünüz gibi değil mi? Sunta mı deniyor? O, o olabilir bak. Mesela o olabilir. Ah, beyaz plastik bahçe sandalyesi. <laughs> E beyaz demiştim. Yeşilmiş. Aa, şey diyecektim böyle hani yazlıklarda olur ya böyle beyaz bahçe sandalyesi. Anıları yad edecektim. Şimdi yeşil çıktı ya sandalye gerçekten. <laughs> Ya bu ya pis demek istemiyorum. Bunlar bence rengi değişiyor. O kertenkele gerçek mi kertenkele mi acaba? Yok, yapıştırmışlar onu oraya. Değil mi? Tabii. Yoksa çoktan kaçardı. Başka şeyler de yapıştırmışlar. Ama bu resmen böyle arabayı terk edip gitmişler yani. Hani böyle bırakmışlar böyle. Anahtarı kontağı kapatmış ve gitmiş sanki.
Aa, tazikli suyla ağacı temizlemiyor tabii ki de yani. Hani ağacın temizlenecek bir yeri <laughs> yok. Tazikli suyla ağacın üzerindeki kabukları temizliyor değil. Üzerindeki kabukları götürüyor, çıkarıyor. Ay ne kadar tuhaf. Ya. Ay çok iyi ya. Valla gerçekten yani temizlik videoları gibisi yok. Temizlik videoları gibisi yok gerçekten de. <laughs> Yok yani. <laughs> Oo, ne kadar çok kirlenmişsin sen. Ne at mı? At herhalde. Ata benziyor. Göstersene. Resmen renk değiştiriyor ya. Ay bir şey söyleyeceğim. Öbür tarafı siyah kalmıştı. O siyah kalan yeri başka bir e, maddeden yapılmış sandım. Hani sanki bu tarafı, ya ilk temizlediği tarafı sanki böyle o büyük taştan yapılmış da öbür tarafı böyle asfalt gibi falan sandım aslında. Ha, bu da beyaz sandalye. Çamur rengine dönmüş beyaz sandalye. İşte bahsettiğim sandalye tipi bunlardı arkadaşlar. <laughs> Yani onun o hale gelmesi için kaç sene dışarıda bırakılmış olması lazım. Bitti. <laughs> Çok iyiydi ya. Ben daha böyle izlerim yani. <laughs> Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.